Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü duamız okuyup da ölen kişinin cennete gireceği Seyyidül İstiğfar, yani istiğfarların efendisi. Şeddat İbni Evs radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte iki cihan güneşi Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Seyyidül İstiğfar, yani istiğfarların efendisi senin şöyle demendir. Ey Allah'ım, benim Rabbim ancak sensin Allah'ım. Senden başka hiçbir ilah yoktur Allah'ım. Ya Rabbi, beni sen yarattın. Ya Rabbi, ben senin kulunum. Allah'ım, ben gücüm yettiği kadar sana vermiş olduğum ahit ve vaat, yani iman ve itaat sözü üzere sabitim Allah'ım. Ya Rabbi, ben yaptığım kötü şeylerin şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Senin benim üzerimde bulunan nimetlerini itiraf ediyorum Allah'ım. Bir sürü nimet verdin Allah'ım. Sayamayacağımız kadar nimetler verdin ya Rabbi. Günahlarımı da sana karşı itiraf ediyorum ya Rabbi. Allah'ım, artık sen beni mağfiret eyle, affeyle Allah'ım. Şu muhakkaktır ki günahları ya Rabbi senden başkası affedemez, bağışlayamaz Allah'ım. Böyle demendir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her kim gündüzün bir saatinde söylediklerinin muhtevasına, yani içeriğine, okuduğu Seyyidül İstiğfar duasına yakinen inanarak bunu söyler de o gün akşama çıkmadan ölürse o kişi cennet ehlindendir buyuruyor. Her kim de gecenin bir saatinde yakinen, yani inanarak bunu söyler ve o gece sabaha çıkmadan ölürse o kişi cennet ehlindendir buyuruyor ki bu hadis-i şerif Buhari hadisidir. Büreyde radıyallahu anh'tan rivayet edilen diğer bir lafızda ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe in mâte min yevmihi mâte şehiden ve in mâte min leyletihi mâte şehiden. Bunu okuyan, yani bu Seyyidül İstiğfar duasını okuyan o gününde ölürse, yani okuduğu gün ölürse şehit olarak ölür. O gecesinde ölürse, yani okuduğu gece ölürse şehit olarak ölür buyurmuşlardır. Seyyidül İstiğfar duasının okunuşu. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Tekrar okuyorum.
Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu e'ûzu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Üçüncü tekrar. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu e'ûzu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Kıymetli kardeşlerim, tevbe etmek, Cenab-ı Allah'ın gösterdiği yoldan sapan, bir günah ya da bir suç işlediğini düşünen her Müslümanın yapması gereken şeylerden bir tanesidir. İstiğfar etmek ve tövbe etmek aslında aynı anlamları taşır, ancak istiğfar gönülden gelen samimi bir tövbe olarak ifade edilebilir. İslam dinine göre her Müslümanın bilerek ya da bilmeyerek işlediği tüm günahlardan arınabilmesi için, temizlenebilmesi için tövbe ve istiğfar etmesi gerekmektedir. Ancak bu tövbe hem usulüne uygun yapılmalı hem de kişi aynı günahları bir daha işlemeyeceği konusunda kararlı olmalı, ısrarlı olmalıdır. İslam dinine göre günah ve suç ne olursa olsun tövbe ve istiğfar kapısı Cenab-ı Allah tarafından her zaman açık bırakılmıştır. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinde de şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu çok tövbe edenleri ve çok temizlenenleri sever şeklinde belirtildiği gibi işlediğimiz tüm günahlar için her zaman tövbe ve istiğfar etmek mümkündür kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir günde 70 kereden fazla tövbe ve istiğfar ettiği bilinmektedir. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günahı yoktu. Onlar peygamberler Allah tarafından ismet sıfatına mensuptur, masumdurlar. Efendimiz neden istiğfar ediyordu? Çünkü sürekli makam atlıyor. Bir önceki makamına istiğfar ediyor. Cenab-ı Allah tarafından affedilmek amacıyla dua etmek, tövbe ve istiğfar etmenin en büyük erdemleri arasında yer alır. Tövbe ve istiğfar eden Müslüman, günahları sebebiyle duymuş olduğu pişmanlığı hisseder ve hatalarının farkına varır. Dolayısıyla tövbe etmek bizleri daha iyi ve daha doğru insanlar olmamız için de motive eder. İslamiyet'e göre kişi işlediği tüm günahlara rağmen imanını güçlü tutuyorsa son nefesine kadar tövbe ve istiğfar etmeye devam etmelidir. Kıymetli kardeşlerim, istiğfar Cenab-ı Allah'tan bağışlanma, affetme talebinde bulunmak demektir.
İstiğfar ya dille olur ya da kalple olur veyahut da her ikisiyle beraber olur. Şüphesiz ki en faziletlisi, istiğfarların en tesirlisi hem kalple hem de dille olanıdır. İstiğfar yağmura, bol rızka, çocuk sahibi olmaya, huzurlu bir hayata, maddi manevi veya bedeni her manasıyla kuvvetin artıp sıkıntıların gitmesine, duaya icabete sebeptir. Bir gün Hasan Basri rahimehullah yanına bir tanesi gelmiş ve ona demiş ki yağmur yağmaması sebebiyle tarlamızın meyve sebze vermediğini sana şikayet ediyoruz, sana dile getiriyoruz. O da demiş ki Hasan Basri radıyallahu anh çokça istiğfar et diye tavsiyede bulunmuş. Sonra bir başkası gelmiş ve fakirliğini şikayet etmiş. Ona da imam çokça istiğfar et diye nasihat etmiş. Sonra başka birisi daha gelmiş ve çocuğunun olmamasını şikayet etmiş. Ona da yine Hasan Basri Hazretleri çokça istiğfar et demiş. Bunun üzerine yanındaki talebelerden bir tanesi Hasan Basri Hazretlerine gelen 3 kişi de farklı şikayetlerde bulundu. Ama her birine sen istiğfarı tavsiye ettin deyince İmam Hasan Basri Hazretleri şöyle cevap vermiş. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'indeki şu sözü işitmedin mi? Estaizu billah, bismillah. Fekultu istağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra yursilis semâe aleyküm midrara ve yumdidküm bi emvâli ve benîne ve yec'al leküm cennâti ve yec'al leküm enhâra. Nuh Aleyhisselam kavmine dedi ki Rabbinize istiğfar edin. Çünkü Cenab-ı Allah çok mağfiret edicidir, çok affedicidir. İstiğfar edin ki Allah'tan af isteyin ki üzerinize Cenab-ı Allah bol bol yağmurları indirsin ve mallarınızı ve çocuklarınızı, oğullarınızı çoğaltsın. Sizlere Allah Celle Celaluhu bağlar, bahçeler versin, bostanlar versin ve sizin için nehirlerinizi akıtsın. Kuraklıktan Cenab-ı Allah sizleri kurtarsın. Yine Cenab-ı Allah başka bir ayet-i kerimede Hud suresinin 3. ayet-i kerimesinde Estaizu billah ve in istağfiru rabbekum thumme tubu ileyhi yumetti'ukum meta'an hasenen ila ecelin müsemma ve yu'ti külle zî fazlin fazleh. Rabbinize istiğfar edin. Allah'tan af isteyin. Sonra da ibadetle, taatle Cenab-ı Allah'a tövbe edin. Yani Allah'a dönün ki sizi belli bir süreye, yani ölüm vaktinize kadar güzel bir faydayla, yani bol rızık ve mutlu, huzurlu bir yaşamla faydalandırsın ve ahirette her fazilet, yani salih amel sahibine fazlını, lütfunu versin Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah Hud suresinin 52. ayet-i kerimesinde de Estaizu billah ve ya kavmi istağfiru rabbekum thumme tubu ileyhi yursilis semâe aleyküm midrara ve yezidküm kuvveten ila kuvvetiküm.
Hud aleyhisselam kavmine dedi ki: ey kavmim, İstağfiru rabbeküm, Rabbinize istiğfar edin. Sonra da itaatle, ibadetle Cenab-ı Allah'a tövbe edin. Allah'a dönün ki, yani tövbe etmek Allah'a dönmek demek. Allah'a dönün ki üzerinize bol bol yağmur indirsin. Yani sizi kuraklıktan kurtarsın, yağmursuzluktan kurtarsın ve kuvvetinize de kuvvet katsın Cenab-ı Allah. Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace'nin rahimehullah rivayet ettikleri bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Men lezimel istiğfaru cealallahu lehu min kulli zîgin mehracen ve min kulli hemmin feracen ve razakahu min haythu la yahtesib. Kim istiğfara devam ederse, yani istiğfarı dilinden düşürmezse, istiğfarı çokça yaparsa, estağfirullah demeyi artırırsa, Cenab-ı Allah onun için her darlıktan, her sıkıntıdan bir çıkış yolu ve her tasadan, yani her dertten bir kurtuluş yolu Allah ona açar, bir kurtuluş yolu kılar ve ona ummadığı bir yerden de rızık ihsan eder buyurdular. Kıymetli kardeşlerim, istiğfar öyle faziletli, öyle faydalıdır ki bütün kilitleri, sorunları, çıkmazları açan bir anahtardır. Yine bir örnek verelim. İmam Ahmed bin Hanbel, dört mezhep imamından biri. Bir gün bir beldeye doğru sefere çıkmış. Gece olmuş ve yolda yürürken küçük bir mescit görmüş gece vakti. Mescide girmiş, orada namazını kılmış ve mescitte gece uyumak istemiş. Yani istirahat etmek istemiş. Tabi imam yatsı namazından sonra yatmış, yani uyumaya gitmiş, dinlenmeye gitmiş ve peşinden mescidin bekçisi gelip demiş ki, ey adam, burada ne yapıyorsun? İmam Ahmed bin Hanbel'e. O da demiş ki İmam Ahmed bin Hanbel uyuyorum deyince demiş ki burası uyuma yeri değil demiş. Adam onun tabi İmam Ahmed bin Hanbel olduğunu bilmiyormuş. Tabi İmam Ahmed bin Hanbel de kendisinin İmam Ahmed olduğunu ona söylememiş bekçiye. Tabi eğer bilseydi ona hürmet eder ve ona izin verdi. İmam Ahmed bin Hanbel bana izin ver de demiş biraz uyuyayım deyince bekçi efendi demiş ki hayır demiş, olmaz. Böyle yapacaksan çık buradan demiş. Tabi İmam Ahmed bin Hanbel ne kadar da onu ikna etmeye çalışsa da bunu başaramamış ve mescitten çıkmak zorunda kalmış. Tabi gece yağmur da yağıyor ve mescidin kapısının eşiğinde uyumaya başlamış. Ama bekçi bir daha yanına gelmiş ve mescidin kapısının önünde de olsa uyuyamayacağını İmam Ahmed bin Hanbel'e söylemiş. Onu buradan uzaklaştırmış, yani mescitten uzaklaştırmış.
Tabi İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri yolun ortasında yorgun bir haldeyken bir fırıncı onu görmüş. İmam Ahmed bin Hanbel'i demek ki gece fırıncı açık, ona acımış ve demiş ki, tabi kim olduğunu bilmiyor fırıncı, onun Ahmed bin Hanbel olduğunu bilmiyor. Demiş benim dükkanıma gel, bu gece seni misafir olarak ağırlayayım. Bu gece benim misafirim ol demiş. Tabi İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri bunu kabul etmiş ve onunla beraber fırına gitmiş. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri oturmuş ve bir süre adamı yani fırıncıyı seyretmeye başlamış. Bakmış ki fırıncı her hamur yoğurduğu zaman çok defa sürekli dilinden estağfirullah diyor. İstiğfarı dilinden düşürmüyor. İmam ona demiş ki sen ne zamandan beri bu haldesin? Ne zamandan beri bu hal üzeresin? Fırıncı da demiş ki uzun zamandan beri böyleyim demiş. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri sormuş. Peki bu istiğfarının semeresini gördün mü? Faziletini, faydasını gördün mü demiş. Fırıncı da demiş ki evet, Cenab-ı Allah'tan her ne istemişsem Cenab-ı Allah bana verdi. Yani duama icabet etti ama tek bir dua hariç. Henüz Cenab-ı Allah ona icabet etmedi demiş. Rabbime dua ettim ki İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri ile karşılaşayım. Bunun üzerine imam şöyle demiş. Allahu Ekber, Subhanallah. Cenab-ı Allah bu duana da icabet etti. Bu duanı da Allah kabul etti. Ben demiş İmam Ahmed bin Hanbel'im. Cenab-ı Allah beni senin ayağına kadar, beni senin yanına kadar getirdi demiş.